Mutfağım Şahane'de şimdi Ankara'da Elif Hanım'la beraber krem şantili poğaça yapıyoruz.
iki yüz gram tereyağım var. Bir su bardağı sütüm var. Bir tane toz krem şantim var. Bir tane instant mayam var. Kabartma tozum var. Tuzum, iki de yumurtam. Sarısıyla akını ayırıyorum. dört buçuk su bardağı kadar da unumuz mevcut. Ee, unu tabii ki yine her zamanki gibi ayarlayarak üzerine ekleyeceğim. Öncelikle yağımı, aynen sütümü ekliyorum.
Kasemizi aldık. Harika.
Sütüm biraz ılık olacak. Krem şantimi,
Hmm, krem şantimizi ekledik. Bir paket hazır krem şanti.
evet, bir paket ve mayamı ekliyorum.
Süper. Kuru mayamızı da koyduk.
Bu aşamada
Hepsini karıştırıyoruz.
yumurtamı da ekledikten sonra karıştırmaya başlayacağım.
İki yumurta akı, onu da ekledik.
Aynen. Şimdi bunları birazcık aktifleşmesi için karıştıracağım ve beş dakika kadar bekleyeceğim.
Krem şantili poğaça yapıyoruz.
Poğaça.
Hiç yemedim, hiç tatmadım. Bakalım nasıl olacak.
Özellikle kahvaltılarda çok güzel giden bir tarif. Hem pratik,
Hem de lezzetli.
aynen, hem de lezzetli ve değişik. Hani herkes anlamıyor da.
Evet.
Söylediğinizde şaşırıyorlar. Aa, içinde toz şanti mi var diye.
Evet, çok değişik. Ben hiç duymamıştım. Şimdi hep beraber göreceğiz. Lezzeti nasıl öğreneceğiz.
Bunu birazcık bekletiyorum. Biraz aktifleşmesi için, maya canlansın diye.
Tamam. O zaman bir beş dakika bekleyelim.
Biraz bekliyorum.
Bir beş dakika kadar bekledik. Mayamız nasıl da kabardı.
Evet, aktifleşti. Artık hazır. Şimdi kabartma tozumu ekliyorum.
Tamam. Bir kutu, bir paket.
Evet, iki çay kaşığı tuzumu ekliyorum.
Harika.
Ve unumu da yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. dört buçuk su bardağı kadar unum var. Yine yavaş yavaş ekleyeceğim ama büyük bir ihtimal tam olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Hamurumuz çok güzel oldu.
Artık oldu. İyice yoğurduk. Kendini topladı zaten. Bu.
Şimdi hemen açabilir miyiz?
Yok, biraz şimdi bir yarım saat, kırk beş dakika mayalamaya bırakacağız. Sonra tekrardan tepside şekil vereceğiz. Tepside de mayalanmasını bekleyeceğiz. Yumurtasını sürüp fırına vereceğiz. İsterseniz içine peynir koyabilirsiniz, maydanoz koyabilirsiniz ama ben sade tercih ediyorum. Bugün de sade yaptım.
Süper. O zaman biraz hamurumuz mayalansın. Artık krem şantili poğaçamızın hamuru harika bir şekilde mayalandı.
Evet, bayağı bir kabardı.
Çok güzel oldu ama.
<laughs> Artık açıp şekil verebiliriz.
Tamam. Şöyle bir açalım. O kadar güzel mayalandı ki patlamaya hazır bir volkan gibi.
Evet. <laughs> Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu gerçekten.
Şimdi eldivenimi takıp artık şekil verebilirim.
Tamam, bir havasını alalım. Bakın ne güzel mayalandı. Lif lif oldu.
Dediğim gibi ben bunu sade yapacağım ama yapmak isterseniz İçine istediğiniz şekilde peynir, maydanoz, her türlü şeyi koyabilirsiniz kahvaltılarınızda.
Bir güzel yuvarlıyoruz. Ekmek gibi olacak.
Aynen.
Fırın tepsimize yerleştiriyoruz.
Tekrardan ben bunu zaten tepside de birazcık daha mayalanmasını sağlayacağım.
Hı hı.
Bir beş on dakikada tepside mayalanacak.
Oh. Süper lezzetli bir poğaça ortaya çıkacak.
Üzerine yumurtasını sereceğim, süreceğim ve fırına.
Ve fırına. O zaman bir güzel poğaçalarımızı yuvarlayalım. Şimdi biz bunları böyle bir güzel dizdik ama daha bitmedi. Yine mayasının gelmesini bekleyeceğiz.
Bir beş on dakika fazla değil.
Tepsi mayası gelecek.
Aynen.
beş on dakika kadar daha mayalansın, birazcık daha kabarsınlar. Ondan sonra fırına götüreceğiz. Kaç derecede, kaç dakika pişirelim?
yüz seksen derecede üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Sonra afiyetle yiyoruz.
Süper. Yiyoruz ama önce yumurta sarımız.
Sürüyoruz.
Krem şantili poğaçalarımızı fırından çıkardık. Harika kızarmışlar. Beni ye, beni ye diye bize bakıyorlar.
Evet. <laughs> Çok güzel kabardılar.
Evet.
Hatta birbirleriyle birleştiler.
O kadar güzel mayalandı ki hemen şöyle ben bakın göstermek istiyorum.
<laughs> Evet.
Yumuşacık, pamuk gibi ekmek kıvamında şöyle açmak istiyorum. Harika görünüyorlar ve tadına da bakıyorum. Dışı biraz çıtır, içi pamuk gibi yumuşacık. Çok güzel olmuş. Herkes yapsın, denesin diyoruz.
Şimdiden afiyet olsun yapanlara.
Şimdiden afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.